Bir kayıt. Selam millet, benim bir yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün Yusuf'la Bedwars pek deniyoruz. İlk önce <laughs> Bismillah. İlk önce
Ve arkadaşlar,
Yusuf sen konuş.
e, arkadaşlar ben bugün eğer iyi oynarsak ben bugün Kızıltaş olabilirim.
Arkadaşlar bu pekimiz Gojo peki. Gojo pekini deniyorum bu, e, bu
Adam geldi.
gördüm onu, gördüm gördüm. Hadi bir tane daha ver. Bir dahaki bölümde başka bir pek deneyeceğim. E, eğer otuz like atarsanız Gojo pekinin linkini veririm. Bunu ben yapmadım. Akme diye bir YouTube e, kanalı var.
Diğeri bizim base'e gitti galiba.
Ben onunla savaşıyorum. Ha, vuramadım ben.
İki kişi mi daldılar, tek kişi mi?
Ee, neydi onun ismi ya? Ben, ben birini kesin gördüğünüz gibi pekte şöyle özellikler var. E, e, envanteri açınca böyle oluyor. Gördüğünüz gibi Toji ile Gojo'nun versus atması. Gojo. Şurada da Gojo.
Emir, Emir, Emir adam geldi. Help me.
Tamam.
Canım çok az. Canım çok az.
Bana doğru gel. Lan.
Lan. İnternet bağ Evet, internet bağlantınız hatalı falan diyor.
Oyun donuyor ha. Oyunda sıkıntı var çünkü benimki de donuyor.
Emir adam gel geliyor.
Vuramadım. Yusuf yatağı hayvan gibi kapla kapla. Büyük bir ihtimal üstten atacaklar.
Geldi geldi geldi.
Gördüğünüz gibi.
Kırıldık da sıkıntı yok. Gel sen öl bir. Yat aşağı. Sen öldün mü? Aa sen ölmüşsün. Sen öldüysen ben aşağı atla diyorum diyecektim de öldüm.
Tamam, şimdi kozmetiklerde siyah duman var. Kan var. Kan tabii ki de. Öldürme efektleri.
Ben sıkıntı yok. Kaybetmiş olabiliriz. Kaybetmek normal.
Bakın şurada Gojo'nun normal hali. Normal hali. Şurada Toji ile V S'si, arka tarafta da işte gördüğünüz önceki şeyler. Yusuf sen orayı şey yap, ben de arka tarafı göstereyim direkt. Arka tarafta da şöyle bak. Akşam olunca daha hoş bir oluyor. Hoş oluyor.
Arkadaşlar kanalı e, like atarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse bunu nasıl indirdiğinizi göstereceğim. Zaten söylemiştim, Akme diye biri, yani bir YouTuber arkadaşımız, abimiz gibi büyük.
E, Emir şey, adam geliyor.
Şey gördüğünüz gibi kaynak paketlerinde daha garip garip şeyler var. Görüyoruz, Akme böyle yazılıyor. Yani böyle garip anime şeyleri var, haberiniz olsun yani. Biraz şeyseniz yükleyebilirsiniz.
Öldün.
Öldürdüm. Diğeri beni öldürdü ama.
Tam yatağı kapladım.
Lan. Bunda garip bir şey oldu.
Aa, Yusuf adam.
Hayır. Sen ölmemişsin inşallah, tamam. Gel dalak.
Yusuf, o taktiği yapalım.
Aa evet.
Ben cam yanları kapatıyorum.
Ben de kapatayım. Camları da kapat.
Kapatıyorum.
Gelecekler mi onlar tekrar?
Fikrim yok. En azından bunları biraz oyalar onları.
Ben şu an dışarıdayım ha.
Gelsen oğlum içeri.
Yok onlar gelmiyor. Gel çıkap korkak mıyız?
Aa üstü üstü üstü.
Ne oldu ne oldu? Gel içeri girek, içeri girek. Kapat kapat kapat. Adamların girebilecekleri çok fazla yer var.
Lan. Yusuf yardım.
Kabile gibi değil miyiz yalnız? T N T atacak ha.
Kestim.
Atmış bile. Kapat kapat kapat.
Kestim, gel gel.
Bir kapatsan gol diye ben kapatırım. Bir sen git gol diye. Canın kritik.
Gol yememe gerek yok.
Gerek var vahye.
Yok. Demir oldum onun yerine. Yusuf çık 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 çık. Dur. Çoğunlukla hep yanlardan geliyorlar. Şöyle.
En taşıyla kaplan taşı. Sen ne ara demir oldun lan?
Adamdan çıktı. Dikkatli olmalıyız. Bakın böyle gözüküyor. Kılıç, kılıçlar şu halde gözüküyorlar.
Ee, bize geliyor.
Yusuf e, e, neredesin? Bakın Golden Apple bu. Şöyle gözüküyor. Geldi.
Sen mi attın onu? Emir seni öldürmüş.
Çık arkamdan çık.
Keşke atmasaydın.
Arkamdan. Ölmedim ki.
Lan ben seni öldü sandım.
Dur, en taşım var.
Az e, o ölen kimdi?
Dur. Ya. Kimse ölmedi.
Ben sanki birisi öldü diye gördüm. Çabuk gel gel içeri, içeri gel.
Yusuf yün getir.
Ya.
Ya ben Yusuf yürü, hayır hayır hayır. Yürü elmasa gidelim bari ya. Gel.
Bence de.
Sen beni koru, ben elmasa gidiyorum.
Gidecek elmasa geliyor. Gel gel. Emir elmasa gidiyor. Emir. Emir alacak sıfır.
Ama ben ateş topuna vurdum.
Gerçekten. Emir ben sana dedim adam gidiyor diye ya.
Oha. Ama ateş topuna saldırdım ben.
O da doğru.
Düşsenize rüyamda bir kalkıyorsunuz adamın üzerinde şöyle bir poster sana bakıyor. Ama Gojo bayağı yakışıklı.
Çok korkunç.
Gojo bayağı yakışıklı bu arada. İnsan bir bekler, şöyle yaparsın bak. İkimizin de aynı anda alabilmesi için böyle bekliyorsun.
Ben elmasa gidiyorum, adam gelirse sen korursun yani, çok da bir şey değil. Bak ben bir şey fark ettim. Bunu bir kat yapmayacaksın. Bunu iki kat yapacaksın.
Tamam sen, sen git.
İki kat. Adam jet gibi geliyor. Emir.
Ben de.
Tetikte ol. Diyeceğim öldü de. Öldü. Gerizekalı. Tetikte ol. Yanımızdaki yeşildi değil mi? He.
Oha.
Yok.
Oha!
Ne oldu?
Adam çok hızlı blok koydu. Bu adam çok pro Yusuf.
Vallahi gerçekten. Hem hızlı yapmayı da biliyor. Emir çok prolar. Sen bunu tek kişi öldüremezsin. Bu ikisini.
Bu makro bu arada. Bu makro bence.
Yo, makro değil de iyi oynuyor. Çünkü makro olsaydı belli olurdu.
Yusuf havada sektirtti beni. Hareket edemedim. Vuramadım.
Ben de onu sektirdim.
Ben birini sektirttim. Diğeri beni sektirtti. Hadi gel gidelim.
Hadi T N T aldın mı?
Hayır. Sen aldın mı?
Hayır.
Boş ver. Dur dikkatli ol.
Onu boş kaplama.
Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Git.
Bak çok hızlı koyuyor.
İkiniz de hayırdır? Lan yukarıya çıkmış. Yat aşağı.
Aa!
O, ne yaşandı orada az önce?
Ke- zıpladım. Arkalarına geçip kırarım dedim. Kenardan vurdular beni.
Düş aşağı. Yes. Öldü. Ben geri kaçıyorum. Bunlar çok güçlü. Bir de bir kalbim var.
Geldim geldim geldim.
Bir kalbim var. Uç.
Olsun.
Gold Apple'a gerek yok değil mi? Aşağı atlayayım mı ya acaba? Can fırlasın. Ben aşağı atlıyorum. İki saniye tutarsın yani. Çok da değil.
Bok tutarım. Ya nasıl düz atlayabiliyor ya bu? Ya videoda, videodan önce nooblar geliyor. Video içinde
Harbiden ha, biz videodan sonra şey olduk. Kazandık. O muhtemelen T N T ile bize geliyor. O yüzden şey, şeyle kapladım. Ya biraz. Biraz adam geliyor bu arada. Dikkat. Tetikteyim. Nerede? Üstte değil.
görünmezlik çan.
Kendimi tetikte tutuyorum. Adam gelebilir, dikkat.
Aa burada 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 Yusuf yardım, Yusuf yardım.
Oha! Çok vuruyor. Emir bana tek attılar ha. Bunlar gerçekten bak.
Yardım Yusuf.
Vurdum seni, gel.
Oh bir kalp. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Aynen öyle yap yap yap. Yusuf elmasa gidelim, gel çabuk koş.
Ya Allah'ım ben ne kadar artistiyim.
Evet öylesin.
Evet. Ama yanınızdakiler harbi proydu ha.
Ay Yusuf bir düşüşüm var, görmen gerekiyor. Ama bu pek güzelmiş. Yusuf yapma.
Maymun sesi çıkartayım mı?
Bu pek harbi güzelmiş. Öyle bu
En güzeli şey ya. Benim benim bir tane var o. Onu takayım mı? Çok güzel duruyor.
bu şeyden sonra bitirek videoyu. Full kaybettik oğlum, yaşayamadım. Bir tane bile takım eleyemedim. Yusuf geleceksin mi?
Beni bekle, beni bekle.
Bak sahneye bak, burası şeydi. Giriş sahnesi mi ne? Giriş bölümü öyle bir şeydi bu.
Oyun çok hoş oldu. Lan beni bekle, hepsini almışsın.
Senin yaptığını yaptım yani, bir şey yok.
Ua, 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 ua.
Oha. Düşüyordum.
Çekil, onu ben yaparım.
Dur lan. Nasıl yapıyordum? Beynim durdu.
Allah. Çok komik. Çok komik.
<laughs> Ben de düştüm.
İbo Reis.
Yusuf ben de düştüm.
E, Allah biz ne kadar ötüyüz.
Oha. Adam geldi ha.
Sen nereye geçiyorsun kanka?
<laughs> Kanka mı beni sattın Yusuf?
Hayır hocam hocam hocam. Nasıl öldüm lan?
Yusuf yardım et. Lan ne?
Emir yardım. Emir yardım.
Evet bir hile daha bulduk.
Oh, makro, yemin ederim net makro net.
Hile bu. Net oğlum.
Adı ne? Adını söyle slash report. Slash report adını söylesene. Am, ame ame e e n pro bir iki üç.
Nasıl?
Makro net makro. Report ettim bu arada.
Nerede hile kullanımı? O zaman biz yavaştan videoyu bitirelim. Like atıp abone olmayı. Hepinizi çok çok seviyoruz. Yusuf'un amına koyayım. Görüşürüz.